Selamun aleyküm canlar.
Şuraya bak.
Nasılsınız, iyi misiniz? Hollanda'da bir server bulabildik. İnşallah oyuna gireceğiz. Karşı taraf bug yapıyor ama galiba, değil mi? Arkadaşlar
Gene Legend geldi amına koyayım.
bunlar siktiler bizi diyor. Joinlediklerine göre galiba öyle oldu. Arkadaşlar
Selam aleyküm.
aleyküm selam. Arkadaşlar
Ya sen videoda şey desene ya. Like falan atsınlar ben konuşamıyorum ha.
ya bir dursana amına soktum, bir giriş yapayım, sabahtan beri bir konuşturmuyorsun arkadaşlar arkadaşlar diye. Evet. Arkadaşlar oyun güncellendikten sonra biliyorsunuz hileler de güncellenmesi lazım. Yoksa güncellerle beraber giremiyorlar. O yüzden
Evet.
bugün hilesiz bir oyun dileğiyle adam akıllı bir oyuna giriyoruz. Bir bes
Aynen abi.
Ama karşımıza Legend atıyor.
ama karşımıza Legend atıyor.
Aynen ya.
Bizdeki adam Gold amına koyayım.
Şaka şaka.
Karşıda Master var.
Ya.
Abicim yok. Alabiliriz.
Beyler A.
Tamam.
Ya abi yavaş düşmem ya.
A da var.
Bu oyunun pingine sıçacağım artık.
Beyler midden geliyor bir tane sadece.
Spawn oluyor göt.
One down.
Arkadaşlar TR'de hilecilerden dolayı bulamadığı için oyun.
Abi sen.
Biz de girdik şeye.
Burada.
Abi.
Hadi oğlum ne oldu?
Hayır.
Ama şimdi şöyle de bir şey var.
O da ölmemelisin.
Ben de hiç hit yemedim yani. Öyle de bir şey var.
Bomba nerede?
Yani.
Bomba burada. Bomba A'da gel.
Ne alırsın
Eve bak aşağı bende.
Tam düştü lan.
Helal
Düştü lan.
Allah'ım bak ne kadar güzel.
Down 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 down.
Helal lan.
Ne kadar güzel hilesiz bir oyun.
Ömer'de hayırdır lan?
Enes iki parmak oynuyordu oğlum önceden. <laughs> Şahin'le başlayan güzel araba sürermiş.
Abi Enes'le geçen müttefik girdik.
Aynı o hesap.
Yemin ederim çocuk eğimi oynatmayı bilmiyordu.
Şu geçen de Enes değişti. Birileri dedi Yasin öldü. Şimdi demişler Enes götten verdi.
Ömer'in yüzünü değiştirdiler. Ömer'in sesini değiştirdiler.
Mid mid mid. Mid geldi.
B B.
Görüyorum amına koduğum.
Hepiniz dönmeyin. Bana da çok güvenmeyin.
Vallahi A'ya bak.
Ömer'in yüzünü değiştirdiler.
Güvenmeyin deme Taha, bu oyunu oynayacaksın artık.
Ömer'in yüzünü değiştirdiler.
Beyler geldi mid.
Kesin B.
Ya ben daha kimi öldüreyim ya? Helalsin Yasin abi.
Helal.
B B Yusuf B.
Yusuf. Yusuf MP7 var Yusuf. MP7'yi al. Helalsin. Oraya atma böyle flash ya.
Abi B.
Bazen
Lan çekil, bloklama ama.
Dal Yusuf dal. Dal dal.
Dal amına koyayım, ben buradan daldım.
Kim bu çek dal Yusuf. Lan Yusuf.
Oğlum Akimbo çeksene.
Babası güzel mi?
Kutudan zıpla.
Yusuf.
Kanka Akimbo çekeceksin işte, yakın temas ya.
Abi şeyde bence.
Amusla mı dalınır oğlum?
Şeye geçti.
Sağda abi. Ora değil.
Sen de.
Oğlum nereden geliyor ses?
Abi
Abi orada değil ama.
GG.
B merdiven geldi. NT NT.
Siktir et, onu öldürdüm ya.
Evet.
Yemin ediyorum diğerine de.
Eline sağlık abi, eline sağlık.
Beyler ben yine Hardy koyayım.
A tekim beyler. B4 ne ya? Dalga mı geçiyorsunuz?
Tamam lan B'deyiz.
B'ler abi, B'ler.
Susacaksın o zaman kardeşim, B diyeceksin ya. Ersen sen de bak.
A dur sen. Sen A dur, longa gir.
Sen A dur, A dönüyorlar çünkü. B yok arkadaşlar, A dönün.
Döndüler döndüler. Hızlı olun.
B yok, anasının amına kadar girdim, yoklar.
Bir dakika.
Ananı sikeyim. B'de bir tane varmış.
Belli de olmaz ben.
Baştan bak sizi duvara dizeceğim. Geçin lan duvara. Geçin duvara. Geçin. Duvara geç, herkes duvara geç. Geç geç. T don, T don. CT don. Don. Bu cüce bu deve. Bu cüce bu deve. O tek başına savaşan yarram kim? Gidin lan onun peşine amına koyayım. Device tek başına. Mami bak, Mami'ye salın abicim. Mami iki kişi aldı. Flash geldi bir tane B'ye.
Mid var.
Mit var. Mit var.
Mid var. Amına sikim, herkes mid var dedi.
Abi şey geldi, o yorum geldi aklıma. Herkes mid var diyor amına koyayım.
<laughs>
Oğlum A'da niye kimse yok?
Abi ben varım, sakin ol sen.
Ace mi geliyor hocam?
Arkadaşlar middeki döndü herhalde.
Kimse yok.
Ah be. Eğimimden dolayı özür dilerim.
Açma abi, gösterme abi, gösterme. Ya abi gösterme ya.
Ah be, Ace kaçtı.
63 yemiş. 63 yemiş.
Oğlum Mami iki tane kill almıştın. Oy.
3 kişi aldım abi. Ne ikisi?
Gösterme.
Çok iyi. Enes sen info verme, sus abicim. Tamam, iyi oynamaya başladın diye götünden şeyler söyleme.
Bakıyorum ben mikrofonu amına koyayım.
<laughs> Yusuf ne deniyor ona be?
Tamam harbi Yusuf sen de salak salak şeyler deneme.
Yok açmayın abi.
Fake veriyor. Ya da gerçekten.
Dönme şansı yok, sıkıntı yok. Buralarda saklan saklan saklan, dönme şansı yok.
Ya rushlama amına koyayım ya.
Bunu tanıyorum ben bunu.
Ya Yusuf dönme şansı da yoktu zaten.
Evet öyle.
Saklansaydın oraya kuracağı zaman çıkardın. Amına soktum sala. 20 saniyesi var.
Abi sinirlendirdi beni.
Sana diyorum saklan. Önemli değil canım.
Abi jailbreak tamam. Yok oğlum, bu oyunu alırız lan. Alamasak da bir şeyler yaparız.
Belki alabiliriz.
Ya alırız ya.
Yusuf salak salak şeyler denemezse çok güzel olacak.
Her şey çok güzel olurdu.
Mami bina bak. Site bak yani.
B çok fena dönüyor.
Bakıyorum abi.
Beyler B deneyip A döndüler. Bunlar çok orospu gibi oynuyor.
Amcık düştü.
Bir kişi B dursun. 1 B. Hatta 2 B ben de gidiyorum.
Bir B durmasın amına koyayım. Niye bir dursun? B gelecek bunlar.
Beyler arkadan pushlamayın. Siktir edin. Gelin daha bekleyelim.
Aynen.
Mami gitme Mami.
Mal mal bana ne bakıyorsun oğlum? Döndü bunlar.
Mid boş.
Kemerdeler.
Aynen.
Muhtemelen.
Kemerdeler ha. Saydı flashladılar. Smokladılar.
Evet.
Gelsin abi.
Lan nasıl ölmezsin ya?
Beyler dönüş yolunu kapatın.
Sayda kim bakıyor Allah için?
Gelsin sonra bir
Oğlum niye ikiniz bekliyorsunuz ya?
Yusuf sayda bak Yusuf.
Niye hepiniz orada bekliyorsunuz ya?
Bloklama. Amına koyayım.
Midde adam.
Yusuf gösterme yine.
Yusuf adam döndü.
Hepsi orada bekliyor ya. Hepsi şurada bekliyor ya.
Solda adam Yusuf.
La bir susun amına koyayım ya.
Uzunda.
Ölmeseydiniz amına siktiklerim.
Keyif oyna abi sen kaç.
Nice.
Helal Yusuf.
Yusuf AK atsana lan.
Amına koyayım yarrak gibi ağladınız sabahtan beri ya.
Yusuf AK AK.
AK'yi nasıl aldım gördünüz mü?
<laughs>
Yasin abi AK drop lütfen. Şu AK'yi droplayın ya. Lütfen abi ya.
Bakın.
Yusuf. Lütfen abi.
Aynen evdeki çıkıp vuracak. <laughs> Mami abi bok çukurunda sıçtı.
Aa. Aa.
Beyler A geliyorlar.
<laughs>
Aa. Niye be ya?
Ah. Adam geldi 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 geldi.
Aa.
Geldi geldi geldi. Lan oğlum silah atmışım yanlışlıkla.
Niye?
Dönsenize.
Ananı sikeyim. Silah nereye attım? Ananı sikeyim, silah arıyorum.
Eyvah.
Long girdi.
Ah silah almışım.
Vah aman.
Buldum buldum buldum. Aldım.
Turda gitti amına koyayım.
Çok iyi.
AWP he.
Aptal adam orada.
Sen de aa.
Aa,
Ya sen ne salak çocuksun ya.
kes sesini.
NT time.
Niye?
Enes ayarlardan sesi aç
<laughs>
Bak.
birazcık abicim. Senin sesin çok az geliyor. Yoksa seni siklemiyor değiliz de sesin az geliyor.
Full abi.
Sen bana verdin mi zamanında?
Oynamayı bilen kullanır.
Yok da.
Aynen. Sen hiç bilmiyorsun.
Hmm.
Biraz hızlı oynadım abicim. Ya ona nasıl gir? 62 vurmuşum birden abicim, çatala gireyim direkt çatala. Gir gir gir. Lan bu el rush oynasaydık alacaktık amına koyayım ya.
Abi.
Abi biz
Ne alaka lan?
niye rush oynuyoruz ki?
Oğlum çünkü 4B yapıyorsunuz, daha tek kalıyorum.
Savunma tarafıyız biz.
Nasıl ne alaka ya?
Kafayı yiyeceğim.
Lan adam çıktı karşına da.
Bak falan AWP oynayışına bak.
Çok iyisin.
Bak bak.
Lan konuşma amını sikeyim.
E ölecek şimdi.
Kes sesini ya.
Şeydeyim, B'deyim.
Abi ben de B'deyim.
Bekle amını siktim. B'nin ortasındayım.
Ben A'dayım.
Geçiyorum işte.
Adamlar B'de mi?
Abim canım 4 kaldı. Bir tane midden geliyordu yavaş yavaş. Mid'de bir tane daha var. Geçitte de var.
Ya sen sal bana onu.
Döneyim mi B'ye? A'dayım ben.
B ev var. B ev var.
Ev var. Ev var bakma.
Abim sen benden önce gider misin?
Dur gel. Yusuf
4 canım.
Peki biri de şuraya gelse ne diyecek?
sen B'ye gel. Yusuf A gel Yusuf.
Niye üçünüz
Ya sen 4 HP'm
Yusuf A
aptal gibi orada
var, onu bana
gel.
bekliyorsunuz?
atsana.
Abim yemin ediyorum gün mü yapıyoruz, oyun mu oynuyoruz belli değil ya.
Ben evdekini vuracağım.
Beyler A'da kim var?
Ha, döndü bunlar.
Ananı.
Ya sen 4 HP'sini bana at ya.
Yusuf. Dönmüş dönmüş.
Al al amını sikeyim.
Yusuf sal orayı.
Al nasıl atılıyor bilmiyorum. Al.
41. Double.
Girdi.
Oğlum adam sayda atlamış.
Abi double door.
Longa bakın.
Aldık oğlum böyle aldık ya. Aldık, çıktım ben.
Longa bakın.
Aldık. Aldık dediysem aldık. 2 years var bende. Çözdüm. Çözüyorum, gelin gelin gelin.
Ma
7
Çöz abi.
Çok iyi. Bir tane daha, bir tane daha. Ya oğlum save'lesenize amını siktiklerim. İyi çözdük.
Al.
Oh.
Çözemedim.
Yarrağımı çözemiyorum. 2 years var yerde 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 yerde. 2 years, 2 years, 2 years. 2 years. Amını siktim, yerde 2 years var.
Moskov'u nasıl koydum adama? Baba ben AWP'yim ya.
Lan yerde 2 years var diyorum, duymuyor musun? Amını yurdunu siktim. <laughs>
Duymadım. <laughs>
Allah'ım.
Ya sen bir diyor.
Sizin ses.
Tam yapıyor.
Ah.
AWP Pro, AWP Pro.
Abi sizin sesler çok kısık bende.
Yemin ediyorum çok sinirlendim. Vay amını siktiğim vay.
Abi Yusuf sen
Beyler ben çok saçma bir yere gittim ve kesin öldüm burada ya.
Allah için şuraya smoke atın acil. Şuraya smoke atın.
nereye?
Söndü tamam.
Yok yok.
Adamlar site girdi.
Belliydi. Ben harbi Mami müteleyin abicim ya.
Harbi saçma sapan.
Mami diyor ben ne alaka amına koyayım.
Abi ben konuşmuyorum amına koyayım.
Rush geldi.
Evet. Vurduk. Oğlum ben niye bu kafaya vurma yetimi hep kaybettim ya.
Vurun şunu artık ya.
Bir tane eksik var.
Amına koyayım.
Hı,
Arka geldi, arka geldi, arka geldi.
tamam hallederiz. Bomba en arkada durma bomba.
Canım 17.
O benim. Abi dön dön bombasın dön.
Lan bombayım da ölüyorum amına koyayım. Canım 17. Atıyorum bombayı, alın. Bombayı al, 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 al.
GG.
Arkadan adam geliyor, dikkat.
GG.
Çekil.
Olacak hepinizi vuracağım.
Salaksa bombayı bana atıyor.
Sis atıyor. Geldi Yusuf tara tara geldi. Geldi lan.
Beyler ben çıkıyorum, benim end. Arka geldi.
Oğlum yardım artık.
Adam şurada. Aa. Seri araç. Seri araç.
Tamam abi geliyor.
Arkaya bakmayın.
Seri yok, adamlar pushluyor abicim, durun lan. Salak salak oyun oynatmayın, bekleyin. Adamlar zaten koşarak oynuyor. Git çıkın şuradan, çıkın. Bint'ten kendinizi göstermeyin. Avludaki adam vurun yeter. Odaklanın avluya.
Bak avluda bombayla sen gitsene. Ben bombayla bize düşersen alamayız. At bombayı.
Enes git.
Tam düştü daha oyna.
O low'du zaten çok deli.
Flash yok mu flash?
Ben girdim A'ya. A boş, girin. Amına siktiklerim girin.
Ya abi boş değil bu arada bir sakin.
Lan gir, aldım adamı, görmüyor musun? Lan kursaydım keşke. Girdiniz mi A'ya?
Arka var.
Abi dur.
Girdik ya.
Kurkur arka var binada.
Tamam. Bunlar ısınmaydı. Bomba karışma.
Gel ya.
Ya. İşte Yusuf.
Atıp duruyorsunuz. Abim şuraya geçin, şu avluya bekleyin.
Bak balkona dikkat edin. Balkona dikkat edin.
Abi aparttaki kim ya?
Benim.
Aa. Oğlum ben kim?
Arka bakma oğlum, gel işte.
Balkon temiz.
Oğlum ben arka girdim. Çatal var bir tane.
Biri var.
Tamam girin kanka Yasin abi ya.
Aa,
Yasin abi.
Abi CT niye rushlıyorsun abi?
long geldiler.
Düşersen yeriz boku.
Long var, long var.
Arka geliyor, arka geliyor. Kuruyorum. Dikkat, dikkat, kurdum, kurdum, kurdum.
Longa bakın.
Çök, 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 çök. Dikkat.
Git buradan Yusuf git.
Süreye oynayın.
Yusuf ikimiz de ölürüz.
Bir yere 10 kişi baktım.
Hay ananı avradını sikeyim. Yukarıda yukarıda evde amına siktiğimi kulaksızı.
Arka arka arka.
Lan kör oldum.
Çok iyisin Yasin abi.
Ananı sikeyim, öldüm amına koyayım ya. Aa ölmemişim.
Çok iyisiniz abi.
Oğlum bu oyunu nasıl aldık? Vay amına koyayım.
Drop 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 drop.
Al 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 al.
Beyler B gideceğiz, B gideceğiz, B gideceğiz, B gideceğiz, yavaş gideceğiz.
Yasin abi drop, Yasin abi. Yasin abi drop.
Sakin olun. B yavaş, B yavaş. Beni dinleyin, beni dinleyin.
Abi.
Oğlum B gelin şu eve, eve gelin, eve gelin. Girmeyin oğlum, hemen girmeye oynamayın. Adamlar çıkıyor zaten. Ses de vermeyin. Adamlar çıkınca sıkacağız.
Ya onları abi hayır.
Amını siktiklerim.
Atacağınız flash'a sıçayım double door'a.
A gelmiş.
Adamlar neredeyiz diye info almaya çalışıyor zaten amına koyayım. Siktiklerim koşa koşa oynuyorlar.
Evet.
Beklesenize.
Bir de
Bak adam biz çıkmadan sıkıyor amına koyayım bak.
Buraya bir smoke atın.
Bir tanesi var şeyde B tarafında. Dalayaraklar T gibi oynuyorlar zaten amına koyayım.
Mid yakın geldi, mid yakın geldi.
Zanak sen bir daha bomba da atma, smoke da atma.
Flash'a bak.
Seni götünden sikerim bak. Sol şey kilit kapı, cipsi kola kilit.
Dön dön.
Ya hayır. Niye hepiniz uzundan girmeye çalışıyorsunuz ki? Biriniz double door'dan gitsenize.
Çok iyi. Şimdi A dönün abi. A koşun.
Bekle ben gireceğim. Ben gireceğim.
Koşun A. A koşun. A amını siktiklerim. A koşun. Daha 44 saniyemiz var. Birisi bombası varsa atsaydı iyi olurdu.
Kesin var, at sizi. Bak gerizekalı.
Kanka midi atsaydın keşke be.
Aptal bu çocuk ya.
Oğlum A gelen yok. Oynayın daha. Siz gidene
Bak.
Lan oğlum hızlı oynayın, bombayı kurun.
kadar adamlar 4 kere dönüyor amına koyayım.
Adam sesinizi aldı zaten.
Bomba oynasana.
Biriniz çıkın, bir diğer entry sana alsın. Tamam kur bombayı. Kur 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 kur. Bu kadar saklanın, eve saklanın. Üçünüz de amına koyayım. Neyse tamam. Saklanın bir yere. Çatalda var bir tane.
Long bakmanız lazım.
Pikleme amına siktim, pikleme.
Çok iyisin.
Ben vuracaktım ya.
Long geliyor.
Bok long Emre.
Kanka long da var ya.
Tam pus abim, pus, gösterme gösterme gösterme.
Tek adam aptal.
Ya amanı siktim. Gösterme dedim. Amanı siktimi gösterme dedim ya.
Patladı patladı, sakin ya.
Patlamasaydı amına koyayım kaybediyorduk elim. Mal mısın sen?
Patladı abi ya. Böyle düşün ya.
Siktiklerim ya. Adam akıllı şöyle oynasaydık sabahtan beri 30 kere oyun almıştık amına koyayım. Yarak kürek adamlara oyun veriyoruz ya.
Sen şunu alsanız abi. Şunu alsanız.